Rıdvan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim, sizleri sormalı.
Bizleri ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için, bu güzel hamburgerlerinizden bizlere ikram ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok lezzetliydi. Bu işin bir sırrı var. Tabii sırrını vermeyeceğiz ama lezzetinden bahsedeceğiz, özelliğinden bahsedeceğiz. Ama biz tabii öncelikle sizi tanıyalım. Rıdvan Bey'den başlayalım. Rıdvan Bey kimdir?
Orta sondan itibaren bu sektörde hizmet vermeye başladım.
Gıda sektöründe.
Gıda sektöründe, fast food'da çalıştım. Genellikle fast food ürünleri üzerine çalıştım. Değişik firmalarla işbirliği yapıp çalışmalar gerçekleştirdim. Bu şekilde başlayıp kendi işimizi yapmaya karar verdik. Neden olmasın dedik.
İyi ki de başlamışsınız. Çok güzel lezzetiniz var ve hiç yerinizde saymadan klasik her bir ticarethane gibi değil. Aslında burada bir buluş da ortaya çıkarmışsınız. Bundan da bahsedeceğiz. Ama biz öncelikle hizmetlerimize geçiş yapalım. Neler yapıyoruz burada?
Hamburger ağırlıklı ürünler çıkartıyoruz. Sokak lezzetleri olarak da köfte ekmek, ciğer ekmek, midye dolma satışlarımız var. Nohutlu tavuklu pilav yapıyoruz. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Tava yemeklerimizde birkaç tane ürün var. Meksika mutfağına yakın birkaç tane ürünümüz var.
Çok güzel. Yani yerimizde saymıyoruz.
Yerimizde saymıyoruz. Daha da fritöz, kızartma tarzı, kajun tavuklu, çıtır tavuklu o tarzda ürünlerle devam ediyoruz şu an.
Evet. Çok güzel. Ellerinize sağlık diyoruz. Tabii ki bir özelliğimiz var bizim. Bu özelliğimizden bahsedelim.
Özellik olarak da hamburger köftemiz kendimize has, günlük olarak kullanılan kaburgadan alıp kıymamızı çektiriyoruz.
Hı hı.
Sevgimizi kataraktan uzun uğraşlar sonucunda araştırmalar yaparaktan bir şekilde mücadelemizden vazgeçmeyerekten kendimize has köftemizi hazırlamış bulunuyoruz.
Evet.
Ve müşterilerimiz de çok beğendi. Yorumlar güzel, tepkiler güzel. Bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah daha iyisini yapmaya çalışacağız.
İnşallah bizler tattık, çok lezzetliydi. Peki özelliği nedir? Yani çok hafif. Hani baktığımız kadarıyla özellikle dışarıdan alırken dışarıdan bir malzeme alıyorsunuz sonuçta. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Özellikle alırken birinci sınıf malzeme almaya özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Kesinlikle orta kalite ya da düşük maliyetlere girip de ürünümüzü kötülemenin anlamı yok.
Evet.
Hamburger olarak da kıymamızı günlük kesim olaraktan alıyoruz. Hiçbir şekilde beklemiş ya da dinlendirilmiş kıyma almıyoruz. Aşamaların hepsi kendimizden geçiyor. O aşamadan sonra da güzellik ortaya çıkıyor.
Çok güzel. Peki yani bu kadar uygun fiyatı, bu kadar kaliteyi nasıl, yani çok güzel yapıyorsunuz. Hem göze hem cebe hem de mideye hitap ediyorsunuz aslında.
Evet.
Yani herkes de rahatlıkla yiyebilir bu lezzetleri de.
Aynen.
Doğru mu?
Doğru.
Ve malzemeniz çok bol. Yani bize mi özeldi yoksa hep mi öyle?
Hep öyle.
Evet.
Gelen yorumlarda da aynı şekilde söyleniyor.
Hı hı.
Bu kadar malzemeye bu kadar fiyat çok güzel.
Evet.
Dışarıda yesek bu fiyata yiyemeyiz. Çünkü kendimiz hazırlıyoruz.
Kendimiz hazırladığımız için de insanlar sonuçta para verdiği için de paraların karşılığını vermek istiyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Kaç personel hizmet veriyorsunuz?
İki personel olarak hizmet veriyoruz şu anda. Bir kurye arkadaşımız var. İçeride hazırlık aşaması ve paketlemesi bana ait.
Biz o zaman bu lezzeti tatmaları için dışarıdan gelenleri de davet edelim.
Tabii ki memnuniyetle herkes ağırlarsa herkes bakabilir tadına.
Evet, herkes gelsin. Çok güzel. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Kaliteli, hijyenik. Sonuçta bir de özellikle çocuklar fast food çok seviyor.
Aynen.
Aileler de gönül rahatlığıyla yedirebilir çocuklarına.
Tabii ki gönül rahatlığıyla yedirebilir çünkü içerisinde hiçbir katkı malzemesi yok, koruyucusu yok, asitli ve benzeri hiçbir şekilde hiçbir ürün girmiyor. Direkt kendimiz hazırlıyoruz.
Bu da çok önemli. Gönül rahatlığıyla.
Gönül rahatlığıyla yiyebilirler.